Sayın Şevkin.
Adana'nın Yüreğir ilçesine bağlı Köprülü mahallesinde yirmi dokuz hektar büyüklüğünde ilan edilen riskli alanda ikamet eden vatandaşlarımız mağdur edilmektedir. Adana'nın en güzel yerlerinden biri olan mahalle sosyal donatı alanlarına sahiptir. Bakanlığın yapacağı uygulama ile arsalar değer kazanmayacak, aksine vatandaşın arsasından kesilecek düzenleme ortaklık payı nedeniyle değer kaybedecektir. Bu husus ilgili kanunun on sekizinci maddesine de aykırıdır. Uygulamayla hiçbir teknik, hukuk ve fiili zorunluluk yokken vatandaşa aynı yerden parsel verilmemiştir. Parseller kaydırılmıştır. D O P sonrası hisseli parseller ve hisseler sayıları çoğaltılmak suretiyle hak sahipleri arasında huzursuzluk çıkartılmıştır. Devletin insanların hak ve sahiplerinin konut yönünden koruması gerekirken projeyle tam tersi yapılmış, adeta parseller kuşa çevrilmiştir. Vatandaşın hakkı ve adalet hükümleri dikkate alınarak askıya çıkarılan on sekiz madde uygulamasına yönelik yapılan idari işlemler derhal